Charon'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bomba bir video sizleri bekliyor. Kanala abone olmayı, like atıp yorum bırakmayı da unutmazsak sevinirim. Bu ne yapıyor lan? Onun piyasa <laughs> alıcı geldi. İtemleri topluyor. Şimdi arkadaşımızdan element attıracağız. Önce bir önden üç K won alacağız. Şöyle bir K. yirmi element atacak. Ee, eğer denk gelirse yirmi dört de belki gelebilir. Bilmiyorum, şansla alakalı bu tamamen. yirmi dört olursa veya yirmi iki falan şansımıza daha güzel olur. Şöyle bizim silah verelim. İki tane de aura veriyor kendisi. Şöyle verdik gitti. Şimdi arkadaşı bekleyelim. Elementini atsın gelsin. Arkadaşla biz normalde yirmi dört diye konuştuk. yirmi dört ilk başı sekiz gelirse yirmi dörde atacaktı. yirmi dört yapamadık. Çünkü ilk baştan sekiz gelmedi. altı geldi. Biz de bunu on sekizde bıraktık. on sekiz ya da yirmi ister misin diye sordu. yirmi ile on sekiz arasında seksen doksan won fark. O kadar won vermeye gerek yok. Onun yerine tılsımımızı basarız, daha mantıklı. Ee, bunun buzun gücü ileride değişecek. yirmi dört yaparız ama şu an için on sekiz yeterli. Fazladan para vermeye gerek yok. Şimdi altı yedi atacağız. Buz arıyoruz. S T R, metin ya da canavar. Hangisi gelirse. Şöyle bir altı tane daha atayım. Bir altı tane daha atacağız. sekiz metin. Tamam. Güzel abi. Şimdi geldik Teotihuacan'a. Bir kuşak deneyeceğiz. Az önceki sandıklardan bir kuşak aldık. O neymiş? Bizde de vardı bir tane. Bakalım bir yirmi alabilecek miyiz? Vurduk. Güzel. yirmi alamadık. Yukarıda ismimiz yazmadı. Ee, bakalım bari parlıyor mu? Yok abi, parlama yok. Kaç geldi? on dört demiş geldi. Ee, bir tane daha basmıştık. Biz nerede o? Envanterde bir yerde bir tane daha var. İki tane kuşağımız oldu. Bunları üste atacağız. Bizim yirmi beşliğe basacağız. Şey pardon, yirmi dörtlük çoğu bandına basacağız. Belki onu yirmi beş yaparız. Bakacağız. Mert Reis sağ olsun bize ormanlık item veriyor. Ee, bunları kullanacağız. İşimiz bittiği zaman kendisine geri takdim edeceğiz. Mert Reis'e teşekkür ediyorum buradan, sağ olsun. Şimdi biz aradığımız eldiveni bulamadık. Piyasaya da düşmüyor. Eldiveni kendimiz getirmeye çalışacağız. Ne arıyoruz? on blok delme arıyoruz. on yansıtma arıyoruz. Veyahut yarı direnci arıyoruz. Zeka arıyoruz. Bunlardan bir üçlü kombinasyon gelirse duracağız. Önceliğimiz blok delme. Şu eldiveni bir alalım. altı yedisi de ekle. yirmi dokuz ona hayırlı olsun. Biraz buna Efsun deneyeceğiz. Efsunları falan çekeyim, ben geliyorum. Şimdi biz biraz buna Efsun attık. Nesne Market biraz sıkıntılı çünkü Efsun çekemiyoruz. Şöyle bir Efsun yakaladık. on blok delme, on yarı direnç, sekiz tamlık, üç de yansıtma. Gönlüm isterdi ki bunun yansıtması full oran olsaydı muazzam bir eldiven olurdu. Ama ve lakin olmadı. Bir Efsun daha deneyeceğiz. Özür diliyorum. Bir item alıp ona Efsun daha deneyeceğiz. Öncelikle şunun bir eldiveninin altı yedisini getirelim. Buna patron arıyoruz. Bunu anahtarda kullanmayı düşünüyorum. Bakalım anahtar için eldiven yapıyorum. beş patron beceri gelirse hızlısından ya da serisinden muazzam olur. Gelir mi? Biraz elimizde var, deneyelim. Elimizdekiler bitene kadar en azından. Şu an bu eldivenin bir acelesi yok. Ama hızlı da seride gelirse neden olmaz. Beceri hasarı artı iki. Artı iki olmaz. Bizi bozar. beş lazım. beş lazım. beş değil mi? Şimdi inadına dört verir. Eldivenin temel özellikleri bir. İşimize yaramaz. Metin taşı dört. Patron beceri eksi bir. Son kusama. Gelmedi. Tamam, bunu biz bir kenara bir ayıralım. Bir eldiven daha alalım gelelim. Şimdi, şimdi bir hidra sandığına gireceğiz. Buraya on iki won verdik. Buradan en az üç tane metal almamız lazım ki paramızı çıkarsın. Şimdi şuradan bilgiyi açayım. Siz de bir yandan bilgiden bakarsınız. üç tane metal vermezse sıkıntı olur.
Ben şahsen bir tane bile metal alabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü zor bir ihtimal. Hatta şurada bizim metal var. Şunu öne ver bakalım bu parlayacak mı? Ben parlayacağını umudum bile yok. O kadar bak. Burada kırk beş tane sandık var. Hatta şurada da var bir tane. Nerede o? Hadi kırk altı tane olsun. Ben parlayacağına ihtimal vermiyorum. Abi bir tane parladı. Hayret lan. Bakalım başka parlayacak mı? Şu an sekiz on içerideyiz. Hala sekiz on içerideyiz. Hala sekiz on içerideyiz. İyi de sandığı açmak mantıklı değildir. Satmak daha mantıklıdır. Nedir? Kumar oynatan her zaman kazanır. Şimdi şu çıkan zımbırtıları bir üstü atayım. Belki geçerse kuşak oradan belki biraz toplayabiliriz. İki tane çıkmış. Bakalım yirmi yemiş alabilecek miyiz? Bu da geçmeyecektir de. Biz yalandan dümenden yirmi diyek. Hayret geçti. yirmi değil. Parlıyor mu? Parlıyor. on dokuz gelmiş. Hayırlı olsun. Buradan galiba bir tık döndük. Zararımız çok fazla değil. Buna da şükür. Ben dedi bu dedi işi bırakmam dedi. Erdem Reis YouTube'a katıldı ve şu anda YouTube'a canlı yayında çekiliş yapıyoruz. Abonelerimize, siz izleyicilerimize çekilişimiz var. Ee, beş tane Abonelere beş tane üç bin app çekilişi yapıyoruz.
Sicken her two to four E five hundred?
Katıl üyelerine özelde iki tane altı bin app'lik kod çekilişi vereceğiz. Eğer şansım artsın diyorsanız katılı üye olabilirsiniz. Ya Allah bismillah diyorum abi. Şöyle başlıyorum ufaktan. Birinciyi vurdum geçti. Süper abi. Bir de bir çıkarttıysan ve bunun finalinde son yelpazeyi ürettiğinde o son yelpazeyi alırsan abi buradan bir tane sağlam bir silah alırsın. Haydi. Bir daha vurdum gene aldık. Süper. Süper abi. Süper abi. Abi şu anda full başarılı geçti. Hiç yanmadı. Bir daha vuruyorum gene geçti. Muazzam bir oran. Muazzam bir oran. Haydi kardeşim bir daha ver. Ya var ya yemin ediyorum bak kralsın. Yemin ediyorum kralsın. Bir daha verir misin? Hayda. Maşallah hocam. Maşallah abi. Bir daha vurdum ama dedi ki oyun yeter artık. yedi tane geçirdim, bir tane de geçirmeyi vereyim kardeşim. Olur abi. Ama şimdi senden bir ricam daha var. yedi tane daha geçir, ondan sonra bir tane yakabilirsin. Vurdum abi. Hayda hocam. Vurdum geçti. Vurdum yandı. Vurdum yan. Yan. Oğlum lan tamam iki tane lan yedi tane üste geçirdin de bokunu da çıkartma be kardeşim. Arındırma diyorum abi. Silahlara geliyorum. Bam bam bam. Oğlum lan bir karakter mi alsak lan? Şşş, hocam bir karakter mi alsak ya? Bu şans ne ya? Bu arada bu arada bu arada Yasin Reis yüz otuz bir T L atmış. <laughs> Her gelen dört ikiye beş yüz T L yazmış. Hadi bakalım. Bebek World Reis katıla abone olmuş. O app'leri ben size yar etmem demiş. Hayırlısı olsun reis. Umarım sana çıkar. Umarım sana çıkar abi. Bakıyorum abi. Bu da çöp. Çöp abi. dört iki mi? Değil. Evet, bu sayfadaki son silahımız. Bakıyorum. Muazzam bir baş. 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 Şimdi geldik abi ikinci sayfaya. Şuradan bakıyorum. Gene tırt. Bakıyorum abi. Oğlum bundan ne lan adam gibi. Şunu bir ver abi. Şunu arkaya bir atalım. Bir, bir dursun abi. Bakıyorum abi. Oğlum bu Efsun'dan ne lan? Bari bir şey var. Bir heyecanlandır ya. Devam. Çöp abi. Devam abi. Oğlum hiçbir heyecanlandıran heyecanlandıran bir Efsun yok ya. Bir daha baktım. Tırt. Bir daha baktım. Hayda.
Abi bunlar ne ya? Beyler, beyler galiba batağa doğru gidiyoruz gibi düşünüyorum. Daha önümüzde çok item var ama bu işler belli olmaz. Bakıyoruz abi. Yarı büyüzü. Ne yapacağız abi bunu ya? Bari neyse şimdi bir şey diyecektim de. Bakıyorum. Canavarı gördük. Canavarı gördük abi. Bir şey alamadık. Devam abi. Bakıyorum abi. Abi bu efsunlar, bu oranlar ne gözünü seveyim ya. Bunlar ne abi ya? Harbiden batıyoruz Serdar. Bakıyorum abi. dört beceri saldır. Ananı satayım. Tırt. Bu ne abi? Bu da çöp. Çöp abi. Bu da çöp abi. Bakıyorum. Şunun altına bir dört beceri niye vermiyorsun be kardeşim? Niye vermiyorsun abi? Patladı mı? Oğlum bu ne kardeşim ya? Oğlum bir şey değil mi? Bu arada neredeyse hemen hemen yarısı bitti sayılır. Ve şu ana kadar başını almış durumdayız. Şu ana kadar başını almış durumdayız. Alttan bakıyorum. iki iki. Muazzam abi. Bakıyorum abi. Muazzam abi. Bakıyorum abi. Bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar. Aleykümselam reis. Hoş geldin. Şimdi biz bugün iki bin wonluk sıçış videosu izliyoruz. Bilginiz olsun. Bam dedim. Bu da bize bam dedi. Bir daha baktım. Bakıyorum abi. Oğlum dur, iki tane item gördük. Şu da çöptü galiba. Bu da çöp. Bakıyorum abi çöp abi. Bakıyorum abi çöp abi. Bakıyorum abi çöp abi. Bu ne yapıyor lan? Oğlum piyasa <laughs> alıcı geldi. İtemleri topluyor. <laughs> Oğlum ne lan lan piyasa alıcılar var ya çok fena ya. Ya piyasa alıcılar var ya, siz bu işi biliyorsunuz ha, yemin ederim. Bakıyorum abi. Oğlum hiçbir şey alamadık lan. Ortadakine bak diyor. Baktım ha. Onunu sal. Ananı satayım. Lan dört verseydim belki becerisi patlardı bunun, şey canavarı patlardı. Ah be. Bakıyorum. Gene tırt. Reis. <laughs> dört iki dört. İnşallah dört iki dört gelir abi artık. Gelsin artık. Artık gelsin artık. Beyler sıçıyoruz. Batıyoruz abi. Beyler batan geminin malları. Batan geminin malları. Oğlum ne oluyor, herkes toplandı lan. Sakin olun abi. <laughs> Hayda. Birinci sayfa dördüncü sıra. İkincisinde bizim yelpaze rahat ol. İnşallah reis. Ali Kaptan batıyor. Bu ne abi? Ne oluyor abi? Ne oldu reis? Donate mi vereceksin reis? Ne vereceksin? Bir durun abi. La bir dur la. Bu ne abi ya? Bu ne abi? Oğlum la bir dur lan. Tamam lan dur lan. Yok abi tırt ya. Abi illa seni engelleyeyim ya. Onu mu istiyorsun kardeşim? İlla engel mi atayım sana abi? Abi şöyle yapalım. Burada bize rahat yok gibi. Ee, hemen buradan ee, Yıldırım Dağları'na gidelim abi. Yıldırım dağlarına gidelim abi. Yıldırım'ın dağlarına. Yıldırım'ın dağları iyidir. Şu çöptü değil mi? Şu çöp abi. Bu işe. Aha! Aha! Ananı satayım. Ah! Ah lan lan. Allah senin belanı. Allah senin belanı vere. Allah senin belanı vere lan. Şunu iki niye vermedin lan? Lan niye iki vermedin lan? Lan oğlum kafana vurayım. Yumruk atacağım şimdi ekrana. Abi bakacağız beyler. Belki bu patlayabilir. Belki patlayabilir abi. Sıkıntı yok. Belki patlayabilir. Devam abi. Çöp abi. Çöp abi. Bakıyorum abi. Bu da çöp. Bir daha baktım. Son sayfaya geldik. Bir dakika, sponsorumuzu kapatmayalım. Sponsorumuzu kapatmayalım abi. Evet arkadaşlar, artık bura bizim son dönüş noktamız. Son dönüm noktamız. Buradan artık yakaladık yakaladık. Yakalayamazsak abi geçmiş olsun diyorum. Haydi bismillah. Bak şuradan direkt dört iki dördü alacağım, izle. Ah Olmadı. Sıkıntı yok. Şunu bir atayım abi yere. Şuna baktım. Bu da gelmedi. Can Güler Reis bir on bin lira daha göndermiş reis. Eyvallah reis. Kesene bereket. Bakıyorum abi. Gene tırt. Furkan Reis hoş geldin be adam. iki iki. Çöp abi. Bir daha bakıyorum. Abi şu ah be abi. Ah be abi. Hadi be kardeşim artık bir şeyler ver ya. Hadi kardeşim. Bir canavar. Hala iki canavar göremiyoruz. Bir daha bakıyorum. Bir daha baktım. Abi yok ya. Uğur Gala Reis, Uğur Gala Reis çekilişe ben de katılıyorum dedi. Masayı vurdu abi adeta. Hadi kardeşim. Bu da çöp, çöp, çöp. Ay senin ben gelmişini geçmişini ya. Alper Reis dedi ki o ev kuponlarını dedi kimseye yar etmem dedi. Gene yok. Gene yok. Abi ya. Oğlum vallahi yemin ederim var ya bütün ümitlerim tükendi ya. Hayda ne oluyor be kardeşim?
two to four Gelirse Mongol Ismerlarim.
dört iki gelirse mangal ısmarlarım demiş Yasin. Abi o zaman şuradan dört iki Yasin'deyiz. Sen direkt mangal yak abi, geliyorum ben. Mangal yak abi. Mangal yak abi, geliyorum abi. Winston Blue Reis dedi ki zıgarayı yakarım, çekilişe de katılırım dedi. Umarım sana çıkar reis. Ay aha ananı satayım be. Çöldeki göldeki suya sok. Bu cenabetlik geçmez. Birinci envanter, üçüncü sıra, ikinci sütuna bak. Bakayım abi. Birinci envanter, üçüncü sıra. Ee, ne demişsin? Üçüncü sıra, ikinci sütun. Baktım abi. Baş be adam. Baş be adam. Ananı avradını var ya. Eşek arası kovalasın senin be. Eşek arası kovalasın senin ananı be. <laughs> Ananı satayım ya. Oğlum beyler sıçtık abi. Yemin ederim Kur'an çarpsın batıyoruz abi. Batan geminin malları. Batan geminin son malları. Abi son on beş. dört sıradan üç tane seri bak. Biri dört iki dört. dördüncü sıra beşinci sütun. iki K on yerlerde. Yok abi şuna bak. Çöl, ork. Bu ne abi? Sunkma, S T R, M T R bilmem ne. iki beceri beş hayvan mayvan. Köpek mi keseceğiz oğlum? Abi dört beş on üç saldırı olsa ne olur ya? Para etmiyor ki abi. Para etmiyor. Aha ananız. Oo bir dakika bir dakika dur. Oğlum şunun bak şunun Allah senin belanı vere. üç iki dört niye vermedin abi? Niye vermedin abi? Lan bari canavarın şey canavarı diyorum. Bari becerisini dört ver. Becerisini dört ver abi. Bakacağım yine buna. Belki patlıyorsa. Belki patlıyorsa dümenden belki bilmiyorum ama çok da bir şey edeceğini sanmıyorum açıkçası. Hadi be kardeşim çöp. Lan o Efsun'dan var ya, yakalasaydık o tam oranı var ya. Harbi diyorum zararımız yoktu be. Hissediyorum batıyoruz. <laughs> Bayılma. Abi bu çanda olsa belki para eder de bayılması da ki bu dursun bir bilmiyorum. Bu para etmez muhtemelen. üç beceri Zodiac. Hadi abi Zodiac kesmeye gidelim. Hadi abi Zodiac hadi. Ya Melis'im nerede gelecek? Bırak ya. Bırak battık burada be. Aha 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 aha. Abi şurada dört tane silah kaldı. Umudum artık eksi yüz. Artık bitti abi. G G olduk. Bari şurada çarı otoya atıp çarı kasalım bari, ne yapalım. dört beceri, Allah senin belanı vere. Bari bir canavar vereydin. Ümitlerimiz tükendi abi. Bitti abi, batıyoruz abi. Canavar, metin, hayvan her şeyi vermiş. Son Efsun. Evet beyler ee, şu anda ses hoparlörü izleyen arkadaşlar varsa siz de anlık olarak bir kısabilir. Göte geldik abi.
Göte geldik. Hem de sağlam geldik. Ee, bizi e, gaktırdılar. G G abi. Başaramadık abi. Başaramadık abi. Şu <laughs> şeye bakalım bari, dur abi. Şunun canavarı patlıyor mu? Şunun canavarı patlıyor mu abi? Bismillah. Ananı avradını. Abi iki bin won'u heba ettik. iki bin won çöp oldu. iki bin won çöp oldu abi. Ee, bu neydi? Ee, bunun yarısı patlıyor da bunun yarısı patlasa ne olur abi? Cana, canavarı pat canavarı patlasa belki dersin ki hadi canavar yarısı patlıyor bilmem ne falan filan. Çekiliş mekiliş yok. <laughs> Bu ne abi? Bak bunun canavarı patlıyor lan, bunun canavarı patlasa ne olur be? Lan bunun canavarı patlasa ne olur lan? Oğlum çok kötü kötü geldik abi. Neyse beyler, yapacak bir şey yok. Oyun bu. Geldik Teovahtan'a, yarım kalan bir davamız vardı. Bir kombinasyon diyorum, artık şu yirmi beş emişi alalım abi. Yeter abi, bizi çok yordun. Artık şu bizim yirmi beşimizi ver. Ver abi artık biz gidelim. Bir tane on dört emişimiz vardı. Haydi kardeşim. Parla artık. Ya Allah. Şöyle Nesne Market'te bir tane antikamız vardı. Şuradan bir tane yakut alır mıyız? Bir tane yakut alabilirsek güzel olur. Karakterimiz yüz beş seviye oldu. Biliyorsunuz biz zamanında bir tane Alastor yapmıştık. Yapmış olduğumuz Alastor'u artık diğer karakterimizden aldık. Kendi ana karakterimize geçirdik. Nesne Market'e girip ticaret camı alamıyoruz. Biliyorsunuz Nesne Market'imiz her zamanki gibi muazzam derecede, aşırı derecede hızlı. Işık hızında yetişemiyoruz. O yüzden ticaret camına ihtiyacımız var. Ticaret camı elde edebilmek için gidip para verip para verip yılan hazinesi aldık. Bizim şimdi şansımıza bunun içinden ticaret camı da çıkmaz. Umuyorum ki içinden para edecek malzemeler alırız diye düşünüyorum. İnşallah. İnşallah. Astrabel geldi. Astrabel'e ihtiyacımız var. Ama Nesne Market'e giremediğimiz için. Güzel. Yılan cilası aldık. Yılan cilasına ihtiyacımız var. Bir Nesne Market'e bakayım. Yok abi, hiçbir cacık olmaz bu Nesne Market'ten. Ee, bir ticaret camı alayım hocam bak. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bir tane ticaret camı. Lütfen bir tane ticaret camı bak. Lütfen. Bizi uğraştırma. Yılan cilası da vermiyor. Abi çok kötü bir açım. Yılan cilası bir tane daha aldık. Hadi artık. Hadi artık. Tamam, bir tane daha cila aldık. Artık ver şu ticaret camını. Hocam ticaret camı. Ticaret cam. Cam. Ticaret. Ticaret camı. Parıltılı listemiz iki tane parıltılı istiridye zımbırtısı vardı. Açtık, bir tane beyaz inci aldık. Ee, şansımız yaver gitti. Teşekkürler oyun. Buradan biraz kurtarmış olabiliriz. Şimdi Max bir reis geldi. Zırhını geçiremiyormuş artı on dörde. Dedi ki reis geçirebilir misin bunu? Biz de dedik onu artı on beşe bile basarız. Şimdi şunu bir deneyeceğiz. Ra- reis rahat ol. Emin ellerdesin. Bu zırhı sana birazdan artı on beş olarak teslim edeceğim. Rahatta kal. Hatta bak çok zorlamıyorum. Direkt bak artı on dördü şöyle tekte alıyorum bak. Hayırlı olsun tık. Ne yok? Ne eksik? Kanka sen bize e, diğer malzemeleri vermedin. Tamam abi, eksik malzemelerimizi topladık geldik. Az önce tekte bu normalde artı on dörde geçecekti. Malzeme eksikti. Ama yine neyse, senin canın sağ olsun. Ben yine bunu tekte artı on dörde basarım. Sen rahatta kal. E, şimdi güzel kardeşim benim. Hiç uğraşmadan hemen gidip hızlı bir şekilde artı on beş malzemelerini alıyorsun. Bak sana artı on beş malzemelerini gösteriyorum. Hemen hızlı bir şekilde malzemeleri alıp geliyorsun. Hızlı bir şekilde burada seni bekliyorum. Bunu da artı on beşe basacağım.
Al gel abi. Hadi seni bekliyorum abi. Rahatta kal. Rahatta kal reis. Abi geldik. Max mi reis malzemeleri almış gelmiş. Kendisini çok uğraştırmayacağım. Biraz deneyeceğiz çünkü bu tekte geçmez artı on beşi. Şöyle ilk kurbanımızı veriyoruz abi. Tamam, ilk kurbanımızı verdik. Şöyle birkaç sefer daha kurban vereceğiz buna. Normaldir çünkü artı on beşe zırh basıyoruz. Birkaç kurban verdikten sonra bunu on beşe basacağız. Biraz daha deneyebiliriz. Hatta şöyle bir tık daha sesini açabiliriz abi. Efektleri biraz arttırabiliriz. Tamam, tamam, hayır, tamam, evet. Yandı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Max bir reis ne diyor? Hadi bakalım, on dört dönemede inşallah artı on beş demiş. İnşallah reis. Bir mekan değiştirmemiz lazım. Buranın olayı bitti. Evet abi, geldik. Haydi hoppa. Belki de bu şamanın şansı bitmiş olabilir, bilmiyorum. Göreceğiz, göreceğiz. Arkadaşı üzmek istemiyorum. Ben bunu on beş yapıp kendisine teslim edeceğimi söyledim. yedi denememiz kaldı. yedi denememiz kaldı. Bu arada zırhın efsunu neymiş hiç bakmadım. Beceri canavar. Patlamıyor. Olsun. En son ben artı on beşe zırhı nasıl bastım biliyor musun? Ruh sırtındaydım. Aura farm yapıyordum. Ee, zırhımı çıkarttım abi farm yaparken. Zırhımı çıkarttım abi farm yaparken. Birden vurdum. Birden vurdum ve geçti. Bu olaylar öyledir. Hiç beklemediğin anda geçer. yüz kere denersin geçmez. Ama böyle saçma sapan bir anda böyle bir kere denersin geçer. Bunun olayı nedir? Bunun olayı şudur. Bunun zırhını çıkartırsın, karakterinin zırhını. Kendi zırhımı çıkarttım. Zırhımı deneyeceğim. Artı on beşe. Çok fazla param yok. Param bitti artık. Fakirim. Gırtlağa kadar borç dayandı. E artık bir şekilde bunun geçmesi lazım diyorsun. Şöyle çıtırdan tamam diyorsun. Evet diyorsun. Tamam diyorsun. Geçmedi. Abi geldik diğer şamana. Çünkü öbürü şamanın şansını yedik. Sıra bu şamanda abi. Şimdi artık şu zırhı, artık şu zırhı on beş istiyoruz. Yüzümüzü kara çıkartma. Adam gibi, delikanlı gibi artı on beşe geç. Biz de bu üstümüzdeki yükten kurtulalım. Geçmedi. Son deneme şansımız. Artık son şans. Artık geçmesi lazım. Yemedi reis. on beşe basamadık. Kusura kalma. En azından seni on dört belasından kurtardım. Abi hazırlığımızı yaptık geldik. Artık hocam bak taktiği maktiği yok bu işin. Direkt bam güm bam güm vuracağım, bilginiz olsun. Şöyle sıradan malzemeleri eliye eliye. Şöyle bir abi. Şöyle iki abi. Şöyle şöyle üç abi. Hayda. Şöyle dört geliyor. Haydi artık geç. Oğlum bu nasıl bir şans lan? on beş bence de çok zorlamıştı da kırk denemede falan geçti ya. Ama ama rahat ol. Rahatta kal reis. Hala bitmedi. Elimizde üç tane daha deneme var. İnşallah bugün bunu artı on beşe yapacağız abi. Haydi! Ananı avradını be.
Abi en sonunda bir özel silahımı kullanacağım artık. Son özel silahımı kullanıyorum. <laughs> Abi son olayı kullanıyorum. Abi tahminleri yorumlara alayım. Geçer mi kalır mı? Ekranı kapa bize. Yanar geçti geçmez. Memati baş. Haydi bakalım. Ya Allah bismillah. Nesne aç seri. Kanka açamıyoruz nesneyi, açamıyoruz. Kanka yandı ya. Allah'ın hakkı için. <laughs> Bak reis geçmezse yanarsa bak ben karışmam bak. Benim esi tutma. Ben on dörde bastım ama on beşe basamıyorum abi. <laughs> Basamıyorum abi. Allah'ım deli olacağım ya. Geçmiyor item ya. Lan yok mu şurada dandik mandik bir şey, bir şeyler basak la. İtemin yerini değiştirelim. <clears throat> Ya bu ne abi ya? Bu ne abi ya? Artık son gözleri deneyeceğiz. Artık fakiriz bak, açlıktan ağzımız kokuyor bak. İyi bak. Görüyor musun? Şekli şemali şaptı gelmiş. Karakter mutsuz. Artık para bitti. Gırtlağa kadar borç dayandı. Artık borçtan kurtulmamız gerekiyor. Artık borçtan kurtulmamız lazım. Ve artık bu borcun sonuna geliyoruz abi. Arkadaşımıza, kardeşimize bu artı on beş zırh hayırlı ve uğurlu olsun. Ananı avradın olmasın <laughs> abi. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de Twitch'ten, Kick'ten ve YouTube'dan canlı yayınlara katılarak bana eşlik edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve güzel de yorumlarınızı eksik etmezseniz memnun olurum. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.